Merhaba arkadaşlar, hepiniz AtlantisGame Türkiye'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyun oynuyoruz. Ne oynuyoruz? Minecraft oynuyoruz. Arkadaşım Ömer'le birlikte. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi bugün server çek server kurdu Ömer. Onu oynuyoruz. Bir dakika, ben şu bir ayarlarımı, neyse. Evet, şimdi başlıyoruz odun kesmeye. O zaten başlamış hemen. İyi, güzel oldu böyle dörtlü dörtlü ağaçlar olması. Neyse, şimdi kesmeye başlayalım.
Bir dakika.
Ha, koyu meşeymiş.
Koyu meşe mi?
Ha, koyu meşe.
O iyi.
Güzel güzel. Bir dakika, sesini kıs. Sesin çok geliyor.
Benim mi?
Evet.
Gelsin, boşver.
Ya kıs sesini biraz.
Tamam. Oldu mu?
Oldu. Tamam, koyun yok ama hiç.
Var.
Var mı?
Var.
İyi.
Yani burada yok ama diğer bir yerlerde var.
Tamam. Arkadaşlar, eğer siz de bizimle oynamak istiyorsanız yorumlara atın. Ee, Skype'tan bize Skype'tan bize istek gönderin. Hemen Skype'larımızı vereyim ben şu sohbet yerine. Benimki benimki buradan ulaşabilirsiniz bana Skype'a. Ömer'inki de nasıldı seninki Ömer?
Hamza Ömer.
Hayır hayır. Skype hesabın neydi? Benimki Mert Hoca'nın iki bin iki, seninki?
Facebook Ömer Bebek. Ömer Bebek.
Ya hayır, öyle değil bak. Şeyde var.
Neydi?
Ya Skype kullanıcı adın ne?
Hamza Ömer.
<laughs> Ya mesela ben seni ekleyeceğim. Diyelim. Nasıl ekleyeceğim?
Yazıyorum.
Ya o değil, o değil.
Sor.
Bak mesela benimki şöyle.
Yani
Anladın?
Hı hı.
O, onu ver.
Bekle.
Videoyu berbat ediyordun neredeyse. Neyse, fail. Ömer'in fail'ları. Videonun adı bu olsun, Ömer'in fail'ları. Hah. Evet arkadaşlar, benimki bu. Benimki bu arkadaşlar. Ömer'inki de.
Bu.
Facebook'a gerek yok. Tamam arkadaşlar, ulaşabilirsiniz. Ekleyin. Biz server'ı videosunu çekeceğimiz zaman seçeceğiz oradan. Kura çekeceğiz. Oradan siz de bizimle oynayabilirsiniz. Öyle bir şans yakalayın yani. Çünkü güzel videolar çekebiliriz sizinle birlikte. Neyse.
Hani sizin sizin e, haberiniz olmayabilir ama biz çekebiliriz.
Yani Ömer'in demek istediği siz bilmeyeceksiniz. İşte yani şuna gidip de sen de çekeceğiz demeyeceğiz. Ve bu arada hava kararıyor. Biz oradan kurayı çekeceğiz. O açıksa onu arayacağız. Ve şanslı kişi sensin diyeceğiz. Eğer açık değilse başka birini başka birini kuralayacağız. Yani bir daha kura çekeceğiz. İşte anladıysanız anladınız. Neyse şimdi e, ağaç kesiyor musun hala?
Hayır, ben bir tane mağara buldum. Çok büyük. Bana T P'lensene.
Dur ben evi yapacağım. Oha. Lan crafting gitti. Lan crafting.
Bende var.
Ha tamam tamam. Buldum.
Bende iki tane var.
Niye koyamıyorum? Bir dakika, beni bir daha bir oplasana.
Aa. Bekle, ben de ok değilim ki.
O zaman ikimiz de opla. Bir fail daha.
Tamam. Ha, tamam.
Neyse şuraya bir tane daha yapayım. Allah Allah. Ya tahtalarım da gidiyor. Neyse hadi evi yapalım hemen.
Ben bir tane mağara buldum.
Tamam sen o mağarada şey yap, ben de çok küçük bir, çok küçük olacak ama cidden. Yani neyse işte küçük bir şey hazırlıyorum kulübe.
Ben buradan birazcık taş alıp geliyorum. Ocak falan yapacağım. İlk önce bir taş kazma yapayım.
Yap sen. Sesim geliyor mu benim?
Evet.
İyi.
Benim.
Evet. Senin acayip geliyor yani.
Az gelmiyor değil mi?
Yok yok senin iyi geliyor.
Tamam. Ben kömür kasıyorum.
Aferin sana. Lan atlayayım ha. T P ol.
Bekle.
Crafting. Ya crafting crafting konmuyor. Ben koyamıyorum crafting table. Beni bir daha okla bir.
Hopladım. İki kere hopladım.
Allah Allah. O zaman benim bu şeyde sorun var. Aha. Aa! Yine gitti. Ya niye olmuyor? Boşu boşuna da tahta harcamış oluyorum. Aa! Ya neyse tamam sen koyarsın. Hadi T P ol.
Bekle.
Çabuk. Aha. Oha altı tane yapmışım. Oley. Bir.
Iron kasıyorum.
Uuu, tamam tamam. Hallettim. Uhu, hallettim. Tamam hadi çabuk T P ol.
Iron var şurada, kazmadan gelmem.
Öf öf öf. Senin şu şeylerinden bıktım ya.
Vallahi bir sürü kömürle geliyorum.
Hadi çabuk T P ol. Küçücük evimizde seni uğurlayacağım.
<laughs> Hala kömür kasıyorum.
Ya Ömer artık gider. Beni videoda bağırttırıyorsun.
Tamam geliyorum.
Şükür. Canavarlara yine açmadın değil mi? Puh.
Işınlandım.
Hı, tamam neyse videoyu bitirelim biz. Arkadaşlar e, bu videomuz sona erdi. Öbür videolarda görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın Ömer. Tamam boş verin onu. E, hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Facebook sayfamızda ziyaret etmeyi unutmayın.